Ankara Eryaman'da bulunan özel bir okulda iddiaya göre velilere haber verilmeden okulun taşınması kararı alındı. Gerekçe olarak da kira artışı gösteriliyor. Öğrencilerin eğitimine 40 kilometre uzaklıktaki okulun bir başka şubesinde devam edecek. Bazı veliler isyanda.
Okula geldim, tahta yok.
Gizli saklı kaçar gibi gidiyor adam.
Herhangi bir tebligat falan yok. Biz de çocuklardan öğreniyoruz.
İddiaya göre velilere haber verilmedi. Kirası artınca eğitim devam ederken okulun taşınması kararı alındı. Üstelik 40 kilometre uzaklıktaki başka bir şubeye.
Şu anda çok mağduruz. Çocuğumuz bir haftadır okula gitmiyor.
Ankara Eryaman'da bulunan bu özel okula veliler çocuklarını evlerine yakın diye kayıt yaptırdı. Ancak ilk dönemin ortasında okulun taşınacağı şokuyla karşı karşıya kaldılar.
90 lira bir ödeme yaptım. Dönem ortasında çocuklar mağdur oldu. Bir muhatap yok. Paramızı geri alabilecek miyiz onu da bilmiyoruz.
İki okul arasındaki mesafe 40 kilometre. Biz de şimdi buradan yola çıkacağız ve diğer şubeye gideceğiz. Bakalım Ankara trafiğinde yolumuz ne kadar sürecek? Ve şimdi kronometreyi başlatıyorum ve yola çıkıyoruz. Okulun diğer şubesine geldik. Kronometreyi kapattım. Yolculuğumuz 59 dakika sürdü.
Sabah trafiğinde bu süre 1,5 saati buluyor.
Kesinlikle yani öyle bir şey biz kabul etmiyoruz zaten. O gidecek olanlar vardır tabii. O kendi takdirleridir.
Bazı veliler okul ücretsiz servis sağlıyor diyerek çocuğunu okula göndermeye devam etme kararı aldı. Bazıları ise çocuğunu okuldan almakta kararlı.
Gidemem Pursaklara yani.
Biz paramızı geri istiyoruz. Versinler paramızı, biz de başka okula götürelim.
Böyle okulun kapısında bekliyoruz yani birileriyle görüşmek için. Ama hiçbir yanıt alamıyoruz. Pursaklara taşınıyoruz. Buranın kirasını ödeyemiyoruz, karşılayamıyoruz. Bu kadar.
Ödediğimiz rakamları istedik fakat vermeseydiniz, almasaydınız, yapmasaydınız gibi cümlelerde bulunuyorlar.